Konumuz one-sided limit, yani tek yönden gelen limitler olacak. Şimdi one-sided limit nasıl bir şey? Şöyle göstereyim ben size. Mesela x bölü mutlak değer x, değil mi? Bu fonksiyon ne olur? Sıfırda bir kere zaten tanımsız. X pozitif olduğunda bu fonksiyonun değeri daima 1 olacak. X negatif olduğunda ise negatif x bölü mutlak değer x eksi 1 vereceğinden ötürü bu fonksiyon daima negatif olacak. Normalde x sıfırdan büyükken sıfır haricindeki şu noktaların tamamında fonksiyonun limiti var. Şuralarda da limiti var. Gösterdiğim yerlerde de limiti var. Ancak şu noktada x eşit x'in sıfır olduğu noktada bakın sağdan limiti var deriz bunun. Sağdan limiti var ne demek? X sıfıra sağdan yaklaşıyorken şu şekilde sağdan yaklaşıyorken fonksiyon 1'e doğru yaklaşıyor. Ama bunun soldan limiti 1 değil. Soldan limitine fonksiyon çünkü soldan gelirken negatif sayılardan gelecek ya bu sefer. Negatif sayılardan sıfıra doğru sıfır şurası yaklaşırken bu sefer fonksiyon eksi 1'e doğru yaklaşıyor. O zaman ne diyeceğiz biz burada? Fonksiyonun sağdan limiti artı 1, soldan limiti eksi 1'dir. Şimdi sıfır noktasında two-sided limiti yok denir. Two-sided limit. Limit. Normalde bizim şu ana kadar işlediğimiz bütün limitlerde aslında hep bahsettiğimiz şey two-sided limitti. Bazı örneklerde one-sided'dı da mesela 1 bölü x'te o one-sided limite baktık ama o zaman bu ayrımı yapmıyorduk. Normal bir fonksiyonda şöyle sürekliliği olan bir fonksiyonda şu noktanın limitinden bahsederken biz two-sided limitten normalde bahsediyoruz ama two-sided limit söylemez. Nasıl söylemeyiz? Yani limit deriz sadece. Nasıl bir sayı pozitifse önüne artı koymuyoruz ya. Limiti varsa da limit diyoruz yani. Two-sided limit demiyoruz ona. Yani ama manası o. Limit dediğimizde two-sided limitten bahsediliyor. Şimdi one-sided limitte sağdan limit ve soldan limit. Çünkü fonksiyonlarda böyledir. Hem sağdan limit incelenecek hem de soldan limit incelenecek. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi mesela herhangi bir fonksiyonun grafiği olsun bu. X eşittir A noktası. X eşittir A noktasına bakın fonksiyon sağdan geliyor değil mi? Sol tarafta fonksiyonun grafiği yok. Bu durumda x sayıları A'ya sağdan yaklaştığından ötürü biz buna ne deriz? X A'ya sağdan yaklaşıyor deriz. Ve bunu nasıl söylerim ben? Limit derim. X A'ya sağdan yaklaşırken fx neye eşit olacak? Bakın L'ye geliyor değil mi? Şurası aslında L noktası. Şu yükseklik L olduğuna göre burası da L noktası. Bu durumda x A'ya sağdan yaklaşırken fonksiyonun limiti L olacak. Soldan limitte nasıl olur?
Bu sefer fonksiyon sol tarafta var. A'nın sol tarafında var. X bu durumda A'ya soldan yaklaşıyor. A'ya soldan yaklaşıyorsa onu A eksi olarak gösteriyoruz. Burada da ne diyeceğiz? Limit x A'ya soldan yaklaşırken fx neymiş? M'miş. Çünkü şu yükseklik m verilmiş. Burası da m değeri gibi düşünün. Şimdi domain o bir tane fonksiyon var. Bu çok kullanılan fonksiyon zaten. Dairenin üst tarafı. Bu bir çember grafiği. Öyle çember grafiği. Yarıçapı 3 olan çember grafiği. Bunun denklemi karekök 9 eksi x kare olur. Tamam mı? Karekök 9 eksi x kare. Sadece üst tarafta tanımlı. Domain of f of x dediğimizde wink bunu eksi 3 artı 3 aldım ben onu çünkü. Fonksiyonu buraya yanlış almışım. 9 eksi x kare ide. Domaini bu fonksiyonun domaini ne olacak? Domaini tanım kümesi şurası. Eksi 3 artı 3 aralığı olacak. Dolayısıyla eksi 3 artı 3 aralığı. Eksi 3 ve artı 3 sayılarına dikkat edin. Domainde bunlar var. Eksi 3 ve artı 3 domainde var. Tamam mı? Limit x 3'e sağdan giderken, aha bir dakika. Limit x eksi 3'e sağdan giderken, eksi 3'e fonksiyon sağdan giderken bunun limiti var. Ve limiti ne olur? 0 olur. Artı 3'e limit soldan giderken fonksiyonun limiti var mı? Var. 0. Ama dikkat edin, fonksiyon sağ tarafta tanımlı değil. Yani x eşittir 3 için, yani x eşittir 3 değeri için fonksiyonun sağdan bir limiti var mı? Yok. Çünkü orada fonksiyon yok zaten. Aynı şekilde x eşittir eksi 3 için fonksiyonun soldan limiti yok. Fonksiyon orada yok. Ama şu noktada sağdan limit var. Bu noktada da 3 noktasında da soldan limitimiz var. Aradaki bütün noktalarda two-sided limit vardır. Yani eksi 3 ve artı 3, yani boundary'ler haricinde, sınırlar haricinde her noktada fonksiyonun two-sided limiti var. Çünkü sürekli bir fonksiyon bu. Her noktada limitimiz var. Sadece şuralarda one-sided limit var. Sınırlarda. Bakalım. Ha, burada da onu söylemişim zaten. Eksi 3 artı 3 open set bu. Dikkat edin. Şöyle aldığımda parantez içi yuvarlak olduğunda bu ne demek? Eksi 3 ve artı 3 dahil değil demek. Tamam mı? Şimdi kalkülüste falan böyle şeyleri okurken şu ufacık parantezlere bile dikkat etmeniz lazım. Ben size söyleyeyim. Şeyde yani ben iki midterm'üm çok iyi geçmişti. Finalde şu parantezden ötürü hata yaptım. Tamam mı?
Öğretmen beni dersten bırakmıştı. Finalde 0 vererek ha. Yani diğer sorularımı da okumamış. Gerçi ondan sonra tartışmıştım, geçirmişti de çok kötü bir notla geçirdi. Yani sadece şu yuvarlak parantez, köşeli parantezden ötürü finalde yani hocaların, değişik hocalar var. Finalin kalan soruları ilk soruda böyle bir hata yaptığımdan ötürü kalan sorularımı okumamıştı bile. Diğer sorular doğru olmasına rağmen direkt ben demişti parantezi yanlış kullanan bir öğrenciyi geçirmem demişti. Öyle yani sizin de başınıza gelmesin. Zaten başınıza gelmemesinin ötesine bu matematikte ilerleyebilmek için şu ufak gördüğünüz yerlere var ya o kadar dikkat etmeniz gerekiyor ki başka türlü matematiği öğrenemezsiniz zaten. Yani dikkatsiz bir şekilde öğrenmek diye bir şey olmaz, tamam mı? Ama emin olun söylediğim şekilde çalışırsanız, mantığı ön plana alırsanız, ezberlemezseniz o size lisede yani üniversiteden önce öğrettikleri saçma sapan yöntemlerle devam etmezseniz, tamam mı? Matematiği rahat öğrenirsiniz. Emin olun şu anda iyi bir üniversitede okuyorsanız zaten yani bu kadar saçma bir sistemin içinden gelip de buralara geldiyseniz çok daha iyisini yapabilirsiniz demektir bu. Tamam mı? Sadece size lisede anlatılan şeyleri bir kenara itin. Mantık neyi gerektiriyorsa mantığınıza göre çalışarak ona göre ilerleyin. Kendi potansiyelinizi başka şekilde hayata yani açığa çıkartamazsınız zaten. Bir potansiyeliniz illaki vardır. Bu potansiyeli kesinlikle o lise hayatı boyunca, ilkokuldan liseye kadar ki hayat boyunca o potansiyeliniz şu anda açığa çıkmamıştır. Ben size söyleyeyim. Şimdi söylediğim şeyleri buraya yazmışım. Zaten burada it has left hand limit at x equals eksi 3'te left hand limiti var. Hayır, left hand limiti yok. Yanlış yazmışım burada. Artı 3'te left hand limiti vardır bunun. Artı 3'te left hand limiti var değil mi? Eksi 3'te de right hand limit var. Buraları okumayalım. Bakın doesn't have a right limit at x equals minus 3. Tam tersi. Artı 3'te right hand limiti yoktur. Eksi 3'te de şu olacak. Ters yazmışız. Neyse. Şimdi at the domain boundary points we have demiş. Bu önemli. Şu kısım önemli. Neden? Şimdi bakın. X eşittir eksi 3 için fonksiyonun limiti var. X eşittir artı 3 için de fonksiyonun limiti var. Tamam mı? Bu ileride kafanızı karıştıracak bir unsur olabilir. Çünkü birazdan limitin bazı kurallarını vereceğim. Kafanız karışmasın. Buradaki olay önemli. Neden limiti var biliyor musunuz? Çünkü fonksiyon zaten tanımlı olduğu bölgedeki küme incelenir. Bunun zaten tanımlı olduğu bölge eksi 3 artı 3 kapalı aralığı. Eksi 3'ün dışında bir fonksiyon parçası yok ki. Dolayısıyla Sağdan limiti varsa bunun limiti var yani. Soldan limitine bakmanıza gerek yok. Çünkü orada fonksiyon yok. Tamam mı? Yani her buradaki bu kapalı eğrideki her noktanın limiti var. Anlaştık mı? Devam edelim. Şimdi bu teorem çok önemli sizler için. Çünkü yani kalkülüste ilerlemek için sürekli kullanacağınız bir şey. Bir şeyin işte limiti var mı yok mu? İspatlarda sürekli kullanacaksınız. Olay şu. Eğer ki bir fonksiyonun herhangi bir noktada limiti varsa bu fonksiyonun o noktada sağdan ve soldan limiti olmalı. Sağdan ve soldan limiti olmalı. Ama sağdan ve soldan limitinin olması yeterli değil. Bu limit değerlerinin birbirine eşit olması da gerekir. Anlaştık mı? Limit sağdan ve soldan limitleri olacak fakat bu limit değerleri aynı zamanda birbirine eşit olacak. Ama yine dikkat edin. O fonksiyonun tam olarak o noktadaki değerinin hiçbir önemi yok. Bu hiçbir zaman değişmeyen kural. Fonksiyonun o noktadaki değeri hiç önemli değil. Yani x eşittir a noktasında bir fonksiyonun limiti olacaksa a'nın soldan limiti ve a noktasındaki soldan limiti ve a noktasındaki sağdan limit birbirine eşit olacak. Ama fa ile ilgilenmiyoruz yine. Şimdi bu grafiklerle göstereceğim size. Zaten grafiklerle karşınıza çıkacak durumlar bunlar. Bir kere mesela şu fonksiyonun limiti A noktasında var. Neden? Bakın sağdan limiti dediğimizde sağdan limit buradan geliyoruz, tamam mı? Sağdan limiti şurası. Şurası değil tabii ki. Şuraya geliyor. Buraya L diyelim. Tamam mı? Bu fonksiyonun sağdan limiti L. Soldan yaklaştığında da limiti L oluyor. Dolayısıyla bu fonksiyonun limit x a'ya soldan giderken fx eşittir limit x a'ya sağdan giderken fx eşittir L deriz. Dolayısıyla bu fonksiyon her iki sağdan ve soldan limitler eşit olduğu için limit x a'ya giderken fx eşittir L diyebiliyoruz. Gelelim buraya. Burada da herhangi bir sorunumuz yok. Çünkü ben A noktası ile ilgilenmiyorum. Sağdan gelince limitim şuraya yine L diyelim. Soldan gelirken de limitim yine L. Ama fonksiyon A noktasında tanımsız. Bu sorun değil. O zaman diyorum ki limit x a'ya soldan giderken fx eşittir limit x a'ya sağdan giderken fx eşittir L. Sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olduğundan ötürü bu noktada limitimiz var. O zaman limit x a'ya giderken fx eşittir L diyoruz. Gelelim şu duruma. Bu üçüncü durum. Bir düşünün bakayım. Mesela burada limit var mı? Var. Çünkü sağdan gelirken yine değil mi? Yaklaştığı noktaya dikkat edin. Şuraya L diyelim yine. X A'ya sağdan gelirken fx eşittir L. Yani sağdan da sol limit x A'ya soldan giderken fx eşittir L. İkisi de birbirine eşit. Dolayısıyla ne derim ben? Limit x A'ya giderken fx eşittir L derim. Tamam mı? Bakın bununla ilgileniyor muyum? Onu kırmızıyla yazayım. Çünkü çok önemli bu sizin için. Şununla ilgileniyor muyum? İlgilenmiyorum. Şu mesela atıyorum m olsun. Yani burada nedir? F A eşittir misal m'miş mesela. Beni ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Limite bakarken tam olarak o noktaya bakmıyoruz. Şimdi bu önemli. Bu limitin olmadığı durum şu olacak zaten. Şu. Limitin olmadığı durum bu. Neden? Çünkü sağdan gelirken fonksiyonun limiti farklı. Şuraya m diyelim. Buraya l diyelim. Sağdan gelirken limit değerimiz m. Soldan gelirken limit değerimiz l. Dolayısıyla fonksiyonun limiti yoktur diyoruz. Limit x a'ya sağdan giderken fx m. Limit x a'ya soldan giderken fx l. Bunlar birbirinden farklı değerler olduğu için m eşit değildir l ki siz bunu genelde böyle yazmayacaksınız. Şöyle yazacaksınız. Limit diyeceksiniz. X giderken a'ya fx eşit değil. Limit x giderken a'ya fx. Bunlar eşit olmadıkları için limit x giderken a'ya fx yoktur diyeceğiz. Tamam mı? Böyle bir limitimiz yok. Şimdi bir tane does limit square root of x exist? Karekök x fonksiyonunun limiti x sıfıra giderken var mı? Bunu yani özellikle koydum zaten önemli. Şimdi değişik bir örnek yazmaya çalışıyorsunuz. Kalkülüste zaten tam olması gereken örnekleri koymuş oluyorlar, tamam mı? O yüzden mesela soru oluşturmak biraz zor oluyor. Zaten en büyük yani mesela yavaşlatan unsurlardan birisi de o şey yaparken. Yani videoları çekerken. Yani bunu mesela nasıl değiştirebilirim ki? Kök x işte yani. Küp kök x falan yapsam onun grafiğini çizmek zor. Off yapma. Kök x. Ay yapma. Şu. Bu kök x'in grafiği, tamam mı? Şimdi kök x'in grafiği bu. Sağdan limiti var mı kök x'in? Var. Yani burası sıfır noktası. Tamam. Burası sıfır noktası. Sağdan gelirken bunun fonksiyon limiti ne olacak? Sıfır olacak. Bu kadar.
Limit x giderken sıfıra sağdan karekök x eşittir 0. Soldan limitine bakıyor muyum? Bakmıyorum. Bu fonksiyonun bu noktada limiti var. Bu da bu kadardı. Kalkülüsteki tam olarak sıraya göre gitmeye başladım. Yani olabildiğince hiçbir şeyi atlamamaya çalışıyorum. Bendeki 14. edition'ı zaten hangi kitap? Şu. Oh, şu. Thomas Calculus. Bundan devam ediyorum. Bundan sonraki şeyle yani okullarda da zaten hep aynı sırayla gidiyorlar. Herhangi bir okulda sıra farklı değildir zaten. En kısa zamanda bakalım limiti bitirmeye çalışacağım. Hoşça kalın.